Evet. Tekrar ben, yine ben, yine ben ve yine ben. Buradaki 8 arabayı bitirdikten sonra en sona polis araçlarını bitirmeyi hedefledim. Yani açıkçası 8 tane arabayı bitirdikten sonra yayınlarda da bahsetmiştim. Daha gelecek bir sürü araba var. Bir yine en az belki 7'ye 8'e yakın tekrar yeni araçlar gelecek. Bunların dışında polis arabaları ve diğer farklı araçlar var standart olarak. Şimdi bu iki tane polis arabasını inceleyeceğiz. Bu gerçi ikisi de aynı model olduğunu düşünüyorum. Büyük ihtimal ikisi de aynı model. Fakat birisi FBI arabası, birisi normal polis arabası. Bilmiyorum sticker'ı değişiyorsa ya da buna sticker ekleniyorsa güzel şeyler olur. Açıkçası ben bundan başlamak istiyorum. Fakat bundan başlamadan önce bir interior'ı incelemek isterim. Heh, normal klasik polis interior. Okey, tamam, güzel. Oha, pompalı varmış burada. Yeni fark ettim. Bir dakika, tepede telsiz mi vardı? Yok, kamera, dashcam. Okey, tamam. Polis arabasını almak isterseniz buradan Warstock'a geliyorsunuz. Warstock'ta ilk önce Chop Shop'ın, yani bu yeni DLC'nin ilk görevini bitirmeniz gerek. İlk görevini bitirdikten sonra zaten bu araçlar açılıyor. Büyük ihtimal ilk görevde diye hatırlıyorum. Yanlış da hatırlıyor olabilirim. Zaten radyomuz yok. Tüm otomatik olarak var mı? Var. Tam polis arabası diye radyo koymazlar diye düşündüm ama koyuyorlar. Frenlerimiz aktif. Güzel bir şeye bakmak istiyorum. Hazır şimdi gelmişken bir saniye. Burayı değiştirdikleri için. Ha, dur burada bakmayalım. Arabaya vururlar burada, bir saniye. Bunda herhangi bir görev falan yapamıyoruz büyük ihtimal. Görev yaptırmayacak büyük ihtimal. Neyse, sıkıntı yok. Bir gidelim mekanin önüne. Mekanin önünde aracın kapılarını açacağım. Standart yanlıyor mu diye baktım da. Yanlıyor gibi ya. Ha dur, içeri giriyordum az daha. Alışkanlık olmuş. Şimdi buraya geliyoruz. Vehicle Preference değil mi? Açtırma. Ha yok lan, açıyormuş, tamam. Açtırmıyor sandım da açıyormuş. Okey. Standart. Burada ne varmış lan? Mermiler. Çelik yelek. Okey. Yani normal bildiğiniz polis arabası ya. Şey gelecek, GTA 6 trailerındaki bir tane polis arabası vardı. O polis arabasından gelecek. Onu çok merak ediyorum. Onun da incelemesi yapacağım. O şerif arabası olacak büyük ihtimalle. Şimdi buna bir modifiyesine bakalım. Neler yapılıyor? Sticker değişiyor mu? Livery'si. Ne demek modifiye edilemez? This vehicle can only be modified. Az siktir. Ha, nasıl yaparız? Göt oldum şu an. Bu arabayı alıp nasıl modifiyesini yapamıyoruz ya? Aa, çok oldum şu an. Agency'ye gideceğim. Agency'de yaptırmazsa Reds'e gideceğim. Reds'te yapılıyorsa yapılıyordur. Niye öyle oldu ya? Polis arabasını aldırıp modifiyesini yaptırmıyor. Agency'de benim boş yerim var mıydı? Yoksa direkt Reds'e gideceğim çünkü. Agency'de de modifiye yerim var. Ah ya, niye öyle bir şey oldu ki? Agency garaj full. Bir tane arabayı çıkartacağım ya. Dur. Buradan bir tane arabayı sileyim. Aşırı kötü oldu ya. Beklemiyordum. Bunu yerine koy, bu çok gerekli bir araba değil. Tamam, gel bakayım şimdi sen. Hah. Tamam, güzel. Agency'le modifiyesini yapabiliyoruz. Aklım çıktı bu ya. Modifiyesini yapamayacağız sandım. Video boşuna gidiyordu. Vallahi az kalsın video boşuna gidiyordu. Dur tamam, rahatladım. Agency'de arabayı modifiye edebiliyoruz, tamam güzel. Armor brake fulle. Engine fulle. Light headlight. Acaba bunun farlarını kırmızı yapabilir miyiz? Onu da deneyelim. Onu da deneriz. Aa, livery'si değişiyormuş lan harbi. 26 tane var. Şerif arabası yapayım mı bunun rengi değişiyorsa? Şerif arabası yeşil olur ama. Yani şerifi koydum.
Polis equipment derken hadi canım, ne diyorsun ya? Radar arabası oldu lan. Bu daha güzel. Hem arkaya gitsin ama 7 7 7 de dursun ya. Searchlight çok iyi. Searchlight koy baba. Ek ışık da yapabiliyoruz. Işığı iptal edebiliyoruz. Böyle oldu. Işık iptal etmeyelim mi? Ek ışık koyalım. Hoş. Pushbor. Oo, iyi. Tam respray yaptırıyor. Güzel. Şimdi şerif arabası yapacağım dediğim için bunu yeşile boyamam gerekiyor. Aynen şöyle bir yeşil kafi buna. Aynen öyle. Buna böyle bir yeşil kafi. Secondary'de nelerin değişiyor? Burası mı? Tam burası Ice White kalsın. Hiç elleme. Pansiyon yapıştır. Transmission. Turbo. Koy baba. Wheels, wheel type. Ne koyalım lan buna? Standart mı kalsın yoksa? Bence standart kalmalı ya. Bir şöyle bir şey koyacaksın. Jantı bir de siyah yapacaksın. Dur lan. Sırf öylesine deneyeceğim bunu. Deneme arabası yapacağım. Aa, bunun niye iç rengi değişiyor? Niye öyle oldu? Tire Smoke'da ne var? Orayı yıldızlı gösterdim. Bir saniye. Stok rimleri boyanabiliyordu. Niye boyamadı? Anlamadım. Custom tires okey. Bunu da koy. Black yap. Window, limo. Gel seni bir dışarı çıkartalım. Direkt agency'ye gitmem de kötü oldu. Şey deneyeceğim. Far renklerini değiştirebiliyor muyum diye. Bu arada bir şey diyeyim mi? Harbi güzel oldu. Hiç beklemiyordum. Baya baya güzel oldu. Ben hiç beklemiyordum. Baya güzel oldu. Şimdi LS Car Meet'e gideceğim. Car Meet'te far rengi değişiyorsa çok işime gelir. Vazgeçmiştim de son anda, neyse gideceğim dur. <laughs> Çok zevkli lan. Polis arabası alıp modifiye etmek baya baya iyi olmuş bu arada. Baya iyi olmuş. Beğendim lan bunu. Daha bir sürü polis arabası gelecek ya. Bir sürü demeyeyim de birkaç tane daha gelecek. Şimdi şu Car Meet'e gideyim. Umarım şey değişiyordur. Far rengi. Oğlum baya iyi oldu lan bu. Bir de Car Meet'e sokmuyormuş arabayı, ne gülerim. Sok. Tamam güzel. Bakayım Car Meet'te bir şey değişiyor mu? Aa hayır, yaptırmıyor, modifiye ettirmiyor burada. Okey tamam, öteki arabaya geçelim o zaman. Modifiye ettirmemiş, modifiye eder diye düşündüm. Yaptırmadı. Yapacak bir şey yok. Öteki arabayı da alıyorum. Oradan da Agency'ye geçelim, bir de onun modifiyesine bakalım neler var. Gerçi bu arabayla aynı. Arasında değişen pek bir şey olmayacak ama merak ettim, bakayım mı? Biz hemen bir gidelim. Öteki arabamızı alalım. Öteki arabayı aldıktan sonra onun da modifiyesine bakalım. Videoyu kapatalım. Sonra diğer yeni gelen arabaları çekeriz bir de ya. <laughs> Üçüncü kat dolu dedi. Ben de şaşırdım. Bu Gauntlet'ı buraya koymuş ya. Neyse sıkıntı yok. Bu burada kalmasın. Burada yeni arabalar dursun. Ben onu en son video dışı ayarlarım. Hemen bunu alayım. Buna başlayalım. Tasarım bir tık daha değişik. Yine aynı dashcam'i var. Bir bakayım Agency'ye götürüp bakalım ona da hemen 2 dakika. Bu da aynı ya. Bu da aynı da. Bunda çok değişen bir şey olduğunu düşünmüyorum. Bunu bir tık arazi aracı yapmayı planlıyorum. Arazide gitsin bu. Ya şey aklıma takıldı bir yana. Yeni gelen arabalara normalde böyle şey koyabiliyorduk. Armor koyabiliyorduk. Bunlara koyamıyoruz. Koysaydık güzel olurdu da bir daha vahşi gözükürdü. Bu da aynı. Yani büyük ihtimal bu da aynı. Sadece bunun şeyleri değişecek diye düşünüyorum. Police equipment. Önde bunun şey olsun ama olmazsa olmaz. Seni mat siyah yapacağım. Daha güzel olursun. Tekerlerini ellemeyi düşünmüyorum da bir saniye. Bu araba çok fazla modifiye yok ya. FBI arabasına. Wheel type. Bence bu böyle kalsın. Bunu hiç ellemeyelim. Ya da bir saniye. Yine birisi beni dolandırmaya çalışıyor. Mesaj at. Sağ üstte gelen bildirim. Onlara çok bakmayın. Nedenini sonra anlarsınız. Ya şunu ciddi onu ben. Ha bak bunu da yaptı.
Öylesine koyuyorum bu arada bunları. Tire design, K ve window bu kadar. Başka yok buna. Bu aracımız da bu şekilde. Bunun acaba bagajında herhangi bir şey var mıdır diye merak ettim. Ona bakacağım. Bunun aynı. Motor aynı. Bagaj boş. Bagajda bir şey yok bunun. Ama yani bu şekilde. Kötü değil. Ama ikisi de aynı yani. Sadece birisi FBI arabası, birisi normal polis arabası. Tabii normal polis arabasının daha fazla modifiye seçenekleri var. Bu FBI arabası olduğu için normal. Yani kötü değil, güzel. Daha bundan da güzel polis arabaları gelecek zaten. Onlara bakacağız. Onlar ne zaman gelir bilmiyorum. Haftadan haftaya update atarlar büyük ihtimalle. Gel buraya. Kenara çek, kenara çek. Oo, etrafımı sardılar. Ne yapıyorsun kanki? El hareketi çekmeseydi onu yapmazdım. Arabanın çekişi kötü ya. Buna daha fazla şey beklerdim bu arada. Ne denir ona? Daha güçlü olmasını beklerdim. Ama buna da okeyiz ya. Buna da okeyiz. Güzel update olmuş. Ben beğendim. Şimdi şu iki arabayı yan yana koyayım. Evet, şimdi iki arabayı tekrar buluşturduk. Yan yana getirdik. FBI arabası güzel oldu. Bak mat siyah yapınca güzel oldu. Keşke bir de armor koyabilseydik bunun kenarlarına. Yani burası tam yeni gelen arabaların garajı oldu. <coughs> Bir de zırhlı araba vardı. Ona bakmaya <laughs> gerek yok. Ona bakıp ne yapacağız bilmiyorum. Ben belki tek başıma alır bakarım ona. Onu çok incelemeye düşünmüyorum yani. Zırhlı aracın incelemesini yapmaya gerek yok. Güzel olduğunu düşünüyorum. İki arabamızın polis arabalarını satın alabilme olayımız gayet güzel olmuş. Beğendim. Yani bu video bu kadardı. Yani çok fazla gösterecek bir şey yok. Ben belki çok fazla gösterebileceğimiz bir şey vardır diye bu iki arabayı sona saklamak istemiştim. Fakat yokmuş. Zaten daha gelecek bir sürü araba var. Onun da incelemelerini yapacağız. Sadece öteki arabaları beklemekteyim ben şu an. O da 1-2 hafta içerisinde gelir. Baba, adios amigos. Öteki araç incelemelerinde görüşmek üzere.